Allah maçtan çıktım bir baktım UC gelmiş. <laughs> O zaman arkadaşlar bir kabul edelim 5400 UC'mizi. Şimdi. Yarım kalan hesaplarımız var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Yarım kalan hesaplarımız var. Bu yarım kalan hesaplarımıza ne yapalım, nasıl yapalım, nerede harcayalım? Şimdi bir kere Mecha Ejder'inle benim iki tane daha onluk çevirirsem bir tane garanti ödül alma hakkım var. Önce bir bunu yapalım arkadaşlar. Yapıştıracağız. Abi ben partnerim ya Fatih. PUBG partner. Ondan dolayı gönderiyorlar sağ olsunlar. Şu anda izliyorlar mı bilmiyorum ama Tencent yetkilileri izliyorlarsa buradan selamlar olsun onlara da. İyi bayramlar diliyorum. Evet, basıyorum arkadaşlar. O direkt geçi yapmayı unutmuşum ya. Yavaş yavaş olunca daha güzel oluyordu. Ah be. Evet, ünvanım var. Ünvan var arkadaşlar. Göstereyim. Bakın Elit Fenomen yazıyor burada. Ünvan var. Yani onu nereden gösteriyordum? İşte PUBG işbirliği ortağı. Şimdi. Ya bunda çok soran oluyor abi, neden sana PUBG UC gönderiyor filan. Yani şey olduğumuzdan dolayı, yani partner olduğumuzdan dolayı. Evet arkadaşlar. Şurada geçi kapatamıyorum. Ondan dolayı gene bir hızlı açış yapacağız. Açtık. Bakalım ne geliyor. Hiç. Oo, parçacık verdi. Çok iyi lan. Şimdi garantiden de bir de parçacık alırsak var ya. Arkadaşlar garantiden Mustafa'cığım takip et. Takip butonuna bas, öyle git. Arkadaşlar vektörü aldık dün zaten. Şimdi ben parçacık istiyorum arkadaşlar. Vektör gelirse vektörü de galiba gene parçacığa dönüştürüyor. Ama 20 boya da sanki fena değil ya. Bilmiyorum ama boyam yok ki benim. Boya sıkıntısı yaşıyorum. Evet arkadaşlar. Ne diyorsunuz, hangisi gelir sizce? Vektör mü, parçacık mı, boya mı? 1 mi, 2 mi, 3 mü? Tahminlerinizi yazın chat'e. 1, 2, 3 olarak. Tahminlerinizi yazın. 3 boya oluyor zaten. 2 parçacık oluyor. 1 de vektör oluyor. Musti takip eder misin kardeşim? Bak 17 levelsin. Bak levelini yediğim. Kızlara mı attın o ayıcıkları, ne yaptın? Allah'ın cezası. Neyse dur. Aranan adam bak 15 level bu da. Sen de bu kızlara attın oğlum o hediyeleri. Ne yaptın? Evet asıyorum abi.
Biliyordum böyle olacağını. Böyle olacağını çok iyi biliyordum arkadaşlar. Yani hiç şaşırmadım şu an bunun geldiğine. Ama iyi oldu. Niye iyi oldu? Çünkü oğlum boyam yok benim ya. Arkadaşlar ben boyacıyım. Ben boyacıyım arkadaşlar. Boyam yok. Boyayamıyorum. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi burayla işimiz bitti sanki. Aslında şu set falan da çok güzel de nasıl çıkartacağım dayı bu seti? Ya bilmiyorum. Buradan mı devam etsem acaba? Abi iki tane daha basacağım buradan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi abi. Geldi abi. Set geldi bu sefer. Geldi abi, o setle ondan sonra maç attık. Gel. Gelmedi. Arkadaşlar bir daha basıyorum. Tüm beni takip eden izleyicilerime basıyorum. İzleyicilerim için basıyorum. Çok pardon, izleyicilerime basmıyorum. İzleyicilerim için basıyorum. Bastım hepinize. Hepiniz için. Hadi. Geliyorsun. Geldi o, geldi o. Vektör garanti ödüldü zaten. Vektör yanı. Ne? 3 tane parçacık mı? 3 tane parçacık mı? Abo. 3 tane parçacık verdi chat. Abi çok iyi. Efso şu an, Efso. Şu an var ya, Miko oldu, Miko. Miko Tiko Siko. Siko derken yani onun devamı arkadaşlar. Şimdi ben buradan mı devam etsem ya? Ben şu seti istiyorum arka... Bir dakika. Ahlakımız bozuldu. Ben bu seti istiyorum dayı ya. Abi ben bu seti çok beğendim. Bak şu da olur. Bunun kafasını aldım dün. Devamını da almak istiyorum. 3 tane daha buradan gider vallahi. Musti kesene bereket. Kral. Teşekkür ederim. Abi 3 tane daha buradan gider bence. Geldi arkadaşlar. Sizin için geldi. Ben bu seti istiyorum abi. Ben bu seti çok beğendim. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ah be. O zaman şimdi şöyle bir challenge yapıyoruz. Önce yayında olan herkesi bir takip ediyor abi. Ondan sonra ben bir daha basıyorum. 10 defa basa. Bak en son Ferhat, Cristiano Kerem ve TL takip etmiş. Bir takip edin değerli dostlar. Herkes bir takip etsin. Ondan sonra bir daha basacağım. Bu takip edenler için basacağım arkadaşlar. Pikachu Rıdvan takip etti. Oo, Mehmet Abdullah Şenol, Zahir, Furkan, Muhammed. Oo, yağıyor takipler maşallah. Arkadaşlar benim için aç diyen herkes ben yazsın çete. Bütün ben yazanlar için basacağım. Bütün ben yazanlar için basacağım.
Evet, bütün ben yazanlar için basıyorum arkadaşlar. Bastım sizin için. Ne geldi arkadaşlar? Hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah. Aga be. Sizin de şansınız yokmuş dostlar. <laughs> Şimdi ne için basalım? Benim aylık abonelerim için. Bakın biliyorsunuz bütün platformlarda aylık abonelikler var. Ücretli abonelik tabii bu. TikTok'ta da var, YouTube'da katıl butonu var, Facebook'ta da var aylık aboneli. Bu arkadaşlarım için açıyorum. Tüm destekçilerim için açıyorum yani. Hadi bakalım gelsin onlara. Bakalım onların şansı var mı? Geliyor. İşte gelmiyor. Bu set gelmiyor. Gelmedi arkadaşlar. Ama beşli. Şimdi ne beşlisi olmak. Üzüldüğümden dolayı saçmalamaya başladım. Garanti ödüllerimden bir tanesini açıyorum. Gene boya geldi kesin. Parçacık geldi. Güzel. Benim bayağı parçacığım oldu yalnız. Arkadaşlar set gelmiyor ya. Ne yapsak? Buraya gömmeye devam edeceğim dayı. Bu kadar gömdükten sonra bırakamam arkadaşlar. 3 tane daha hakkım mı var benim? 540. Bir dakika. Evet, 3 tane de hakkım var abi. Bu üçünü buraya basacağım arkadaşlar ya. Ben bu kesinlikle çıkartmak istiyorum. Setlerden bir tanesini. Geliyor arkadaşlar. Gene basacağım yani. Yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten çok beğendim çünkü. Ya çok güzel abi. Ya bak bu da çok güzel. Bu da çok güzel hacı. İkisi de çok güzel yani. Ya şu da Efso. Diğeri de Efso hacı. Bu da Efso. Harbiden çok beğendim bak. Ben o kadar kolay kolay beğenmem set. Ben inanılmaz beğendim abi bu setleri. Kesinlikle istiyorum. Kesinlikle çıkması lazım. Bastım arkadaşlar. 3 kez onlu basabileceğim. Yani 30 30'lu tekli basamıyorum arada. UC bitiyor çünkü. Ucu ucuna şu an. Abi hiç gelmiyor ya. İnanılmaz bir şanssızlık ya. Nasıl gelmez ki? Niye gelmiyor hacı? Ben anlamıyorum ya. Benim hesabım mı şansı falan yok acaba? Anlamadım ya. Vallahi. Arkadaşlar bu Dogi S tennim demiş. Ne demek bu? Birisi bana. Türkçe galiba. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Anlamadım valla. Bilenler lütfen yazsınlar abi. Küfür falan mı ediyorsun oğlum yoksa bak. Türkçe bilmiyorum ben. Ama bunun Kürtçe olduğunu biliyorum. Seni seviyorum demekmiş. Kardeşim ben de seni estennim. Federal estennim kardeşim ben de seni. Hadi bakalım. Evet, bir daha basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım geldi.
Geldi kardeşim. Geldi bu sefer. Gel artık vallahi kitabın yok mu senin ya? Bütün UC bitti oğlum. 5400 UC'ye gömdüm. Dün gömdüklerimle beraber. Neredeyse 15.000 UC gömdüm oğlum ya. Ben buraya nasıl gelmiyor hacı anlamadım ki. Oğlum buraya dünyanın UC'sini yatırdım ben ya. Nasıl gelmez abi? Bu kadar mı düşük bunun oranı? Şansı. Hacı 0.6'ymış herhalde gelmez yani. Basıyorum basıyorum gelmiyor hacı, anlamadım ki ya. Sonuncu hakkım abi, daha da basma hakkım kalmadı. Son hakkımı basıyorum arkadaşlar. Son hakkım. İnşallah gelir bu sefer. Ne yapayım abi gelmezse. Yani dünyayı bastık ya. Ah, verdiğine bak Allah aşkına ya. Üstüne mi oturacağım onun? Allah'ım yarabbim. Gelmedi arkadaşlar. Ama şimdi silah yükseltmesi yaparız büyük ihtimalle. Bir atölyeye girelim. Moralim bozuldu. Evet. AMR'nin ölüm duyurusunu açabiliyoruz da acı. Vektör mü gitsek acaba ya? Bir dakika. Vektörden iki tane gidebiliyorum vektörden. Gelişmiş suret yapalım. Kesinlikle bunu vurma efektini açacağım arkadaşlar. Kesinlikle acı. Ben bayıldım acı bu sefer. Aa bir dakika ama bir dakika bir dakika. Beril nerede benim? Aa, Beril'de gelişmiş suret yapabiliyoruz. Bak Beril'i de yükselteceğiz. Şşş. Arkadaşlar beraber seçmemiz gerekiyor şimdi. AMR'ye ölüm duyurusu mu? Vektöre gelişmiş suret mi? Yoksa Beril'e gelişmiş suret mi? Seçmemiz gerekiyor şu an. Bence de vektör. Çoğunluk vektör diyor şu an. Ya vektörü çok kullanmıyoruz ama Beril aslında Beril de çok güzel. Hacı hepsini yapmak istiyorum da. Bu vektörü çok beğendim. Vektörü yani şu efekte bak hacı ya. Böyle bir efekt yok oğlum. Güzelliğe baksana. Harbi diyorum şu güzellik yok böyle bir şey hacı. Vektör oynarım full valla. Ama Beril de çok iyi. Ana oğlum buz. Uf. Bu da çok abi ben Beril'e gittim şu an ya. Beril'e bastım hacı. Beril'e bastım şu an. Oğlum boyam olsa 20 bir dakika 26 boyam olsa ölüm duyurusunu da açıyorum. Abi boya yok boya. Boya alamıyorum da işin kötü tarafı. Bak klandaki bütün boyaları kullandım dükkandaki. Dükkan. Hepsini kullandım arkadaşlar. Bak daha alamıyorum abi. Daha alınmıyor. Tükendi çünkü. Şeydekiler de gitti. Efendime söyleyeyim RP'dekilerin de alayını aldım.
BP'dekilerin de bakın alayını aldım. Tükendi gördüğünüz gibi 60-60. Bir tane şuradan alamıyorum. BP olsa elimde BP'den alacağım da BP kalmadı hacı. Elimde. BP yok. Yani alamıyorum yani, yok. Market diyor. Markete girelim. Girdik nerede? Markette nereden alacağız oğlum? Market değil bu. Ya. Girdik markete. Oy böyle bir şeyler gelmiş. Bir dakika, bu zaten bizimki. Bu neymiş? Bomba imha timi. Aa bak bunu şimdi gördüm ha. Grozalı grozalı filan. Güzelmiş. İyiymiş iyiymiş. Free. Ödüllere bas. Ödüller nerede oğlum? Ödülleri al. Tamam. Burada veriyor mu boya? Vallahi veriyorsa bunların hepsiyle boya alırım da. Vermiyor ki boya ya. Vermiyor boya. Arkadaşlar buradan veriyor mu boya? İnşallah veriyordur. Ne oluyor oğlum? Kafayı yedi oyun. Ne oluyor oğlum? Niye değişiyor devam bu şeyler? Hani abi ödülleri alı tıkladım. Burada yok ki bir şey. Hazinelerden alıyor. Dayı en alttan üsttekine. Bu mu? Ha şu. Hazineler tamam. Abi 40 UC var. Oğlum ben bunu da aldım. Bu da tükendi. Ben bunu da aldım. Bu da tükendi. Bu da bitti. Ben alabileceğim her yerden aldım zaten. Alabileceğim bir yer kalmadı. Yok abi, alabileceğim bir yer kalmadı. Ancak yeni sezona geçmemiz gerekiyor benim boya alabilmem için. Yeni sezona geçmeden ben boya falan alamam. Yani şu an için geçmiş olsun diyelim. Vallahi Fatih yazım düşmüyor yazısı geldi şu an sadece. Her yerden aldık arkadaşlar. Yani imkanımız yok şu an almak için ama bir girelim bakalım. Kıyafetleri parçala BP versin. Ha, onu yapabiliriz bak. Kıyafetleri parçalayalım bir. Nereden parçalıyorduk? Şuradan parçalıyorduk. Tümünü seç. Bir saniye. Süreli öğeler. 1428 BP verdi Allah aşkına. Ben ne yapacağım lan 1400 ne şeyi.
Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar şu an maalesef ki alamıyoruz. Bu Egemenciğim hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın Egemen? Of of. Neyse bir girelim oyuna bakalım. Oyunda güzel win çıkartırsak.